Arkadaşlar, geçen sorun olmuştu. Şimdi Baldi'ye gireceğiz işte. Arkadaşlar ben tamam oldu. Sıkıntı yok.
Welcome to Baldi's Education and Learning.
Şöyle beyaz bir yer görünüyor bende chat için. Sizde olur mu bilmiyorum ama hiç orayı kurcalamayacağım bu arada ben.
Welcome to my schoolhouse.
Hiç kurcalamayacağım. Orası chat yazı yeri herhalde.
Everybody's favorite good one. Problem Great job, great job.
Bu yayın olacak.
That's right.
Ne yapayım, ben de canlı yayın yapmayı bilmiyorum ki yani. Sorun çıkıyor chatte sürekli.
Come here, Prize.
Chatte değil işte. Yayında sorun çıkıyor. Chatte değil de.
Problem one. Seven.
Tamam, 11. 1 artı 1 class.
Believe it, you're incredible.
31. Tamam. Birazcık fazla sinirlendim gibi. Bu 31 718'de falan inanmayanlar varsa canlı yayında hiç durdurmadan yani size gösterebilirim.
In the halls.
Ve yayın. Yapma. Ederim daha iyi.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Touch me.
Oh, hi.
Sizce bugün bitirebilir miyiz? Bitiremez miyiz?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
2. Ben de yayında mallaşıyorum daha çok.
You're incredible.
Daha kimse girmiyor ama zaten haberdar ediyorum. Kimse görmüyor ki. O topluluk şeyine girin arada bir be.
A shiny quarter.
Canlı yayın görüntülemem çok az yani zaten.
Problem one. Two minus.
Eksi 7 9 31.
Job.
Agucuk bugucuk. Hadi kaç. Bence kimse girmeyecek de. Hadi hayırlısı. Bak bak geliyor. Nasıl da geliyor. Tamam. Basacağız şimdi şuna. Zaten Baldi Basics klasik mobilden oynanıyor zaten. Bilgisayardan oynanmıyor.
Oh yeah, oh yeah. Neyse. Ya o. Tamam. Bugün eğer zaten görmediyseniz siz videodan izlersiniz, video halinden de. Neyse. O kadar sıkıntı etmiyorum. Canlı yayınlar böyle. Kimse girmez benim canlı yayınlarıma. Hiç kimse görmüyor. Zaten. Size haberdar ediyorum zamanını mamanını. Niye girmiyorsunuz diyorum. Bir dahakine daha uygun bir zamanda yaparım. Saat 8'de 9'da falan. Bir dahaki yayında. Çünkü artık yani birilerinin girmesini istiyorum yayınıma. Yoy! Hadi bay bay. Tamam, sen beni boş ver. O kadar önemi yok yani. Çıkarım, bir tık zamanım gitti ama. Tamam, bas şunu. Şunu yapacağım. Çünkü bugün biter mi? Kantin tarafındakini boş bırakıyorum. 6 artı 6 12. Bence bitme imkanı var ya. İhtimali var. Belki biter bence bugün.
No running in the halls.
Ya.
15 seconds. Detention for you.
Durun lan. O benim buraya koyması iyi oldu.
When will you
Kantin tarafındaki değil. Bu yerdeki şu şey. Lan. Kaçmam gerek full. Hadi bay bay. Tamam.
Give me something. What? No, I
Yapma yapma. Yo, oh, tamam. Beni kurtardı lan. Bir şey olmadı be. Hep koşmam çocuk olacak. Sen beni Baldi ile aramı bayağı uzaklaştıracaksın ha. Güzel böyle yaparsın sen de. Böyle hep koşma şeyini açık tutacağım. Bam.
Ya büyük bir kavga dönüyor şu anda ikisi arasında. Tamam be. Tamam ya. 8. Bu da 8 eksi 5 3. 31. Oy! Yapma. Hayır. Ya. Ya öldüm be. Az kalsın Baldi'yi bitirecektim ya.
Baldi's Basics in Education and Learning.
Teşmi. 6 tane yaparsın olmaz. Benim kaderimde abicim bu. Kaderimde var. 6'yı yaparsın 7 olmaz. Kaderimde var bu benim.
Now it's time for everybody's favorite
Ben hiç kimse girmiyor. Boşa mı konuşuyorum diyorum.
problem. Great job. That's right.
Bize Nisan'da falan daha kaliteli oyun bilgisayarından videolar çekmeyi düşünüyorum zaten.
Prize. A shiny quarter.
Oyun bilgisayarı alacağım kendime düzgün bir tane. Oyun konsolundan çekemiyorum çünkü.
Problem.
Sesimi iletemiyorum karşıya. Çekiliyor ama karşıya ses gitmiyor ha. O sıkıntı işte. Bak arkana. Lan. Tam bana ne be, bas ya bas. Birazcık hızlı geliyor sanki be.
Tahmin ettiğim gibi o müdür gelecekti. Bir ara gelecek o müdür. 5 3 31. Tamam, artık 31 bizim için çok normal bir sayı. Zaten. Çok. Bunun sesim kesile kesile geldiğini biliyorum. İnşallah sizin için büyük bir sıkıntı değildir. He, 4 artı 6. Hayır, 10. Evet, 10. 0 artı 6. 6. 31. 1 artı 1 cluster. 2 artı 2 class. Evet çocuklar. 2 artı 2 kaç eder? Hadi yürü. Üzüldüm be. Tamam be. Hadi bas. 7 artı 3. 10. 3 eksi 9 eksi 6. 31. Ha, yine şu ceza odasının olduğu yerdekini bıraktım. Bu arada bugün bitecek sanki. Hislerimde var. 6 tane yaptım. İnşallah yine 7'de ölmem. Aslında benim kaderim. Bakın kantin tarafındaki. Lütfen. Hadi zamanım. Gitmek zorundayım ben. Tamam, 6 eksi 6 0. 6 31. 7 tane yaptım.
Congratulations! You found all 7 notebooks. Now all you need to do is...
Ya! Koridorlar değişti.
No running in the hall.
Ya. Ya ne şanssızım be. <sighs> Ne şanssız bir insanım ben ya.
All these basics in education and learning. Oh, hi.
Bakın hep o şeytan yapıyor bunların hepsini.
Now it's time for such a good one.
Beni oradan ittiriyor. Bu şeytan herif olmasa kantinin yanındakini şöyle sona bıraktım. Direkt fırlayacaktım.
You did great. Come
Zaten o Baldi hayvan gibi geliyor böyle ya. Böyle deliriyor, çıldırıyor 7 notebook yaptığımızda. Kalmıyor ya hiçbir şey.
Great job.
Beni illa dövecek ha bu. Dövmezse olmayacak. Kötü bir tip bu. Bu arada chat'e yazı yazmıyorum ama abone olmayı unutmayın. Tamam. Bas. Basıyorum. 4'ü 5'i şuradan, 6'yı şuradan, işte oyun bitecek böyle yavaş yavaş bitiriyoruz. Artık oyun yerini ezberledik diyebilir miyim? Bence yalan olmaz. Bütün notebookların. Bir tanesi şuradan, bir tanesi şuradan. Çok iyi yani, artık bitecek. Eminim bence bugün, bakın bugün şans, o şanslı gün. Bakın. Uzunca az kalsın oyunun sonunda öldük. Bitiyordu az kalsın. İşte öyle şeyler olabiliyor. Olabiliyor. Niye robot gibi konuşuyorsam öyle. Türkçeyi çiğnemem gerekiyor konuşurken. Şu arkam bakınca bozuluyor ha. Bu şu anda kesmiyor. Bakın bug'a bakın. Çok değişik oluyor böyle. Tam 1 artı 9 10. Eksi 3. 31. Artık arkadaşlar bakın o kilidi koyuyoruz ya. Hadi bay bay.
Bak sadece Baldi yakınıma geldiğinde o robotu görmek istiyorum ya. Tamam. Tamam 1 4 31. Tamam alın. Hadi bay bay.
I hug people for all eternity.
Onu sona bırakacağım. Ya. İkisini de. Yakınımda mı? Eksi 4. Ya bir mallaşıyorum. Niye düşündüysem onu ya. Tamam. Ha, oradan geliyor.
Looks like
Hadi yürü gidin. Çok geriye gel kaldı. Neyin kafasını yaşıyorlar lan bunlar? Çok, çok iyiyim. Tamam. Tamam be. Yok oldu cetvel sesi. Şu an hiç yakında değil galiba. Tamam. 9 cevap. 6, 31. 7 tane notebook yaptım.
Congratulations! You found all seven notebooks. Now all you need to do is...
Ne? Ne oluyor lan?
Ya.
Running in the hall. 15 seconds. Detention.
Titriyorum.
When will you learn?
Tamam, titriyorum. Şu anda titriyorum bu arada be. Ah.
No running in the halls.
Tamam.
30 seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one.
Tamam. Bu. Hareket ettim. Ah. Hani arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de bol bol yorum yapabilirsiniz. Ve bay bay. Ay.